Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Ramazan ayında okuyabileceğiniz kitaplar. Size bu şekilde sevdiğim kitaplardan, böyle farklı türlerden önerilerle geldim bu videoda. Ee, kitapları seçmek biraz sıkıntılı oldu. Çünkü güncel şeyde bu basılan kitaplarda aşırı çok cinsel sahne, işte sürekli böyle bir öpüş, koklaş, bel altı diyaloglar falan şeklinde şeyler olduğu için ki hani bu tarz kitapları da okuyoruz, tamam, okey, bir sıkıntı yok ama çok fazla kitapta çok fazla verilmeye başlanan bir detay bu. O yüzden bunların olmadığı kitapları bulmak sıkıntılı oldu biraz ama yine de sizin için bu konuyu başardım. Ee, önceki senelerde falan ben de hani Ramazan'da oruç falan tutuyordum. Ama bu sene sivilce tedavisi gördüğüm için ve şu an kullandığım ilacın ağırlığından kaynaklı su tüketimimi işte azaltamayacağım, aksatamayacağım için bu sene maalesef tutamıyorum. Ama yine de sizler için güzel bir liste oluşturduğumu düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Listemizde üç kategori var. Bir tanesi gizem gerilim türündeki kitaplar. Onlardan üç tane son zamanlarda okuduğum ve hoşuma giden kitap getirdim size. Rahatlıkla okuyabileceğiniz kitaplar. üç tane e, fantastik aşk modundaki seri getirdim ama içerisinde cinsellik sahnesi vesaire yok. Onun haricinde de üç tane seri de geçmişten e, getirdim size. Geçmişten nasıl getirdim? Geçmişte popüler olan ama günümüzde artık o kadar popüler olmayan çoğu insanın okuduğu seriler getirdim ama hani yeni okumaya başlamışsınızdır, çok fazla vakit olmamıştır, bu serileri bir ihtimal duymamışsınızdır, işte güncel olarak popüler herkesin elindeki serilerden hoşlanmıyorsunuzdur falan. Belki o serilere de dönüp şans verebilirsiniz diye hepsinden kısaca bahsedeceğim, konularından falan. Hakkında soru sormak istedikleriniz olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Hemen kitapları anlatmaya başlıyorum. İlk olarak Jane Casey'nin Öldüren Nezaket adındaki Olimpos Yayınlarından çıkan şu kitabını getirdim. Bu kitapta Ingrid Lewis adında bir duruşma avukatının biz gözünden hikayeyi okuyoruz. Olaylar şu şekilde gelişiyor. Geçmişte Ingrid'in bir şeyde duruşmada savunduğu böyle bir müvekkili var. Ee, böyle bir taciz takip davasından falan savunduğu ve işte kendisine yapılan suçlamalardan kurtulmasını sağladığı John Webster adında bir müvekkili var geçmişte karakterin. Ee, daha sonrasındaki günlerde John Webster'ın kendisine takıntılı hale geldiği ve kendisini rahatsız etmeye başladığı çeşitli olaylar oluyor. Ve hikayenin içerisinde geriye dönük sahneler, günümüz geriye dönük sahneler, flashbackler vesaire falan gibi okuyorsunuz kitabı. O yüzden biraz da böyle hani taşları üst üste koyup hikayenin nereye gittiğini çözmeye başladığınız falan bir gidişat var kitabın içerisinde. Her neyse, Ingrid Lewis şu an günümüzde yine gizemli olaylar yaşamaya başlıyor. Bir cinayet gerçekleşiyor ve bu işlerin hepsinin kendisinin etrafında döndüğünün farkına varıyor ve bu durumdayken bu işlerin başına gelmesinin sebebi geçmişteki takipçisi John Webster mı yoksa bir başkasının yüzünden mi bu işler oluyor ve tek güvenebileceği kişi aslında John Webster mı falan gibi bir ikilemde kaldığını görüyoruz kitap içerisinde.
Kitabı okumak keyifliydi. Neden? Kadın karakter yani Ingrid çok e, mantıklı, zeki, böyle şey nasıl diyeyim, böyle kıvrak zekalı ve bazı detayları fark edip olayları böyle çat diye hani şey yapabilen, e, cevaplandırabilen, çözebilen falan bir kadın karakterdi. O yüzden o tarz bir karakteri okumak keyifliydi. Onun haricinde kime güvenip güvenemeyeceğinizi bilememek, işte herkesin suçlu olabilme potansiyeli falan, bunu okurken falan böyle işte gerilmek, işte şimdi ne çıkacak acaba, hangi duvarın kapının arkasında kim var acaba falan gerginliği yaşamak falan bir, bir kitabı böyle gizemli, heyecanlı kılan detaylardan bir tanesi. O yüzden eğer polisiye seviyorsanız, suç belgeseli izlemeyi seviyorsanız, hani bu benzeri türlere ilginiz varsa bu kitabı okuyabilirsiniz. Onun haricinde Üst kattaki aile kitabımız var. Bu da yakın zamanda okuduğum gizem gerilim tadındaki kitaplardan bir tanesiydi. Bu kitapta yirmi beş yaşını yeni kutlamış Libby Jones adında bir karakterimiz var. Kendisine bir zarf geliyor. Bu zarfta da kendisine büyük bir malikanenin miras kaldığını öğreniyor ama Libby'nin geçmişiyle ilgili e, ilişkileri yok. Yani ailesini falan tanımıyor. Geçmiş hayatını, işte çocukluğundaki gerçek ailesini falan bilmiyor. O yüzden de kendisine gelen bu zarf ve işte bu malikane olayı falan geçmişine açacağı işte kapılar, oradan çıkan gizemli olaylar, insanlar vesaire gibi bir noktaya geliyor. Kitabın içerisinde üç farklı karakterin gözünden hikayeyi okuyoruz biz. Biri Libby, biri tanımadığımız işte bir başka bir kadın, bir de geçmişten işte seneler öncesinden hikayeyi anlatan bir erkek karakter var. Hepsinin gözünden okudukça bu karakterlerin yolunun hikayenin hangi noktasına keseceği, kesişeceğini falan kestirmeye çalışıyorsunuz. İşte kimin kim olduğunu, bunların işte birbirleri ilişkilerinin ne noktada olduğunu vesaire falan anlamaya çalışıyoruz. Kitap boyunca işte olan olaylar, malikanede geçmişte gerçekleşmiş şeyler, işte üç ailenin bir araya gelip orada neler yaşadıkları falan, bunlar gerçekten hem böyle tüylerinizi ürpertecek hem de Allah'ın biri şunlara bir şey yapsın falan diyeceğiniz seviyede böyle gerilim ve sinir yaratan bir olaydı yani. Hikayeyi okumak keyifliydi. İşin enteresan tarafı, ben böyle hikayeyi işte okudum ettim falan filan. Hani iş şey olur ya böyle gerilim kitaplarında falan, sona doğru bir yere bağlanır. Vay anasını bak böyleymiş demek ki falan dersiniz ve tamam ya işte hı, güzel bir kitaptı falan deyip kapatırsınız. Kitabın sonunda bir cümle var. Dedim ki hadi al başına belayı şimdi. Öyle bir yerde bitti. O yüzden hani şey gibi böyle hadi bakalım gerisinde siz ne olduğunu düşünmek istiyorsanız düşünün falan gibi kaldım yani kitabın sonunda. O yüzden bence bunu da keyifle okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta bitirdiğim Sakın Yalan Söyleme kitabı var. Hizmetçi serisi çok e, sevilen serilerden bir tanesi. Ben okumamıştım ama çok fazla duyduğum, e, çok fazla iyi yorum gördüğüm serilerden bir tanesiydi. Aynı yazarın yeni çıkan kitabı var, Sakın Yalan Söyleme diye. Ben bu kitabı okumaya başladım.
Ee, geçtiğimiz haftayı da hiç böyle bir şey okuyamadan, yani bir önceki haftayı hiçbir şey okuyamadan, sürekli böyle yorgun, kendimi kitaba veremeden falan geçirmiştim. Bu kitap tek gün içerisinde bitti. Çok hızlı bitti. Hemen konusundan bahsediyorum. Yeni evli Tricia ve Ethan çifti hayallerini süsleyen bir ev buluyor. İşte şehrin dışında böyle malikane gibi büyük bir ev buluyorlar. Ve işte bulunduğu konumdan kaynaklı ev çok uygun, çok cazip. Bunların çok ilgisini çeken bir ev, dev gibi falan böyle. Ee, orayı görmeye gittikleri sırada da kar fırtınasından kaynaklı evde mahsur kalıyorlar. Orada kalmak zorunda kalıyorlar başka bir yere gidemedikleri ve kimseye ulaşamadıkları için. Onun sonrasında da evle ilgili ve o evde geçmişte yaşayan insanla ilgili çözdükleri gizemi biz görüyoruz. Yine tüylerinizi ürpertecek, e, belli sahnelerde böyle gerim gerim gerileceğiniz bir kitaptı. Ben kitabın gidişatıyla ilgili yazarın tarzını bilmediğim için ve benim kendi alışkanlığımdan kaynaklı olarak hep böyle bir şey oldum yani. Ha, şu şundan kaynaklı olabilir, şu şöyle olabilir, bu suçlu olabilir, bu bilmem ne olabilir, katil uşak mı acaba falan gibi böyle kafamda teoriler kurdum kurdum kurdum. Ve kitabın sonunda işler o kadar başka noktalara geldi ki bir anda işte şu şöyle aslında falan diye böyle açıklamalar gelmeye başladı ve o kadar fazla detay çıktı ki bir anda ben şey oldum, hani tamam hikayenin bir noktaya gelmesini bekliyordum, belli gizemlerin açıklanmasını bekliyordum ama bu kadar fazla e, nasıl diyeyim ters köşe noktası olduğunu ve bu kadar fazla gizem olduğunu tahmin etmemiştim açık söylemek gerekirse. Kitabı okumak çok keyifliydi. Yazarın dili çok akıcıydı ve Hizmetçiyi de okumayı düşünüyorum ben bu kitabın işte verdiği keyiften ve hani benim için geçer not almış olmasından kaynaklı olarak. Eğer Hizmetçi serisini okuduysanız zaten bu kitabı kesin okursunuz. Eğer okumadıysanız da bence yazara bu kitapla bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece bir canavar kitabı var elimde. İkinci kitabı da yakın zamanda çıkmıştı zaten, Unutulmuş Bir Kahraman. Hatta videoyu kapattıktan sonra ben bu kitaba başlayacağım. Ee, bu henüz iki kitabı çıkmış bir seri. Şimdi on altı yaşındaki Joan, John ve her neyse adını yanlış okuyor olabilirim. Annesinin tuhaf ailesiyle birlikte kalmak için Londra'ya geliyor ve işte aileyle birlikte kaldığı o tatil döneminde kendisiyle ilgili gizemli fantastik bir olay keşfediyor. Bunun ardından gelişen hikayeyi okuyoruz biz. Spoiler vermemeye çalışıyorum şu an size. Eğer bilenler varsa e, Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer diye bir seri vardı. O serinin içerisinde zaman yolculuğunu, geçmiş hayatlardaki farklı işte giyim tarzı, farklı kültürler, farklı yaşam tarzları falan hep bunları görmüştük böyle. Bu kitapta da aynı tarzda zaman yolculuğu ile ilgili bir e, konu ve gidişat var.
Şimdi farklı zamanlar okumak, karakterlerin oraya adaptasyonu vesaire falan, bu her zaman keyifli bir şey olmuştur. Yani keyifli bir konu çıkış noktası olmuştur benim için. O yüzden bu kitap için de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum ben. Yeni başlayan okuyuculardan biriyseniz, daha böyle yeni yeni bu alışkanlığı ediniyorsanız, çok fazla benzer kitabı okuyup böyle bütün teorileri tüketmediyseniz falan bu kitaba başlayabilirsiniz. İçerisinde cinsellik vesaire falan yok. Böyle yetişkin, işte açık saçık falan öyle şeyler yok. Ee, benim kitapla ilgili tek sorunum kitabın e, yarısı kadarlık bir süreçte e, kadın karakterin, ana karakterin aslında hakim olmadığı konularla ilgili çok böyle olaya hakimmiş gibi kararlar verip hareket ediyor olmasıydı. Ama kitabın sonunda işler benim olmasından çok hoşlandığım bir noktaya geldi. Kaosa sürüklendi de ben o kaosu severim o yüzden. Ee, devamını o yüzden çok merak ediyorum. İşlerin ne, ne şekilde devam edeceğini, neler olacağını falan. Bu kitap da başlangıç seviyesindeki kişiler için çok uygun bir kitap fantastik açıdan. Onun haricinde e, tabii ki bir düşman tarafımız var. Bir de bu şey mevzusu gibi var, böyle anti kahraman olayı vardır ya, aslında siz kötü kötü olan sizsinizdir ama falan gibi. Bunda biraz anti kahraman mevzusu var. Aslında hani kötülük yapan, işte içinde o kötülüğü barındıran, asıl canavar olan aslında bizim ana karakterimiz gibi bir olay var ama işin detaylarını tabii kitabı okursanız siz çözersiniz. Ben spoiler vermeyeyim. Belladonna kitabını getirdim. Onu da hemen göstereyim. Belladonna'da Belladonna ve Foxglove adında şu an iki kitabı çıkmış bir seri. Hemen konusundan bahsediyorum. Bebekken öksüz kalan Signa karakteri on dokuz yaşına kadar onun iyiliğinden çok kendisine kalacak mirasın peşinde olan akrabalarının yanında böyle sırayla yaşıyor. Yani bir o akrabanın yanında, bir başka akrabanın yanında. Oradan oraya hayatı boyunca sürüklenmiş bir kadın karakter. Daha sonrasında son kaldığı yerde yaşadığı bir olaydan kaynaklı artık yeni bir yere gidecek ve artık orası onun için son durak gibi düşünebiliriz. Ve Signa artık işte yaşadığı bu e, çalkantılı hayattan, işte fantastik olarak kendisinin sahip olduğu şeyler ve başına gelenlerden kaynaklı olarak böyle bir şey noktasına gelmiş durumda. Yani bıkmış durumda, işlerin artık çözülmesini ve bir daha bu sürüklenme e, durumuna girmemeyi istiyor. E, Signa'nın şöyle bir durumu var. Herkes ona yaşadığı işte ailelerle birlikteyken o insanların başına bir şey geldiği için Signa'nın işte e, işte lanetli bu kız, işte ondan dolayı herkesin başına bir şeyler geliyor falan gibi böyle bir şey var. Hani öyle bir inanış gibi bir haldeler Signa ile ilgili. Yani onun korkutucu bir tip olduğunu falan düşünüyorlar. Signa'nın son geldiği ailenin yanındaysa kendisiyle iletişime geçen bir ruh var ve bu ruh aslında kendisini zehirlenerek öldürüldüğünü iddia ediyor ve Signa bu işi çözmeye karar veriyor. Onun sonrasında gelişen hikayeyi okuyoruz biz. Ee, karakterin kendisiyle ilgili işleri yoluna koyma çabası benim için çok okeydi.
Onun haricinde sürekli olarak o iletişimde olduğu, işte o ölümle birlikte, ölüm müydü? Evet. Ee, sürekli olarak o iletişimde olduğu ölümle arasındaki ilişki falan benim için çok iyiydi. Çünkü e, aynı şey Martı Yayınlarından çıkan Rhapsody serisinde de vardı. Ee, ana karakter böyle o kadar yalnız kalıyor ki o yalnızlığı okumayı ben çok severim. Ee, onun sonrasında karşısındaki işte genelde erkek karakter oluyor tabii ki bu romanlarda falan. Onunla olan o bağı ve birbirlerine bu kadar böyle sadakatle, işte ihtiyaçla vesaireyle falan bağlanmaları ve o sırada arada geçen diyaloglar ve paylaşımlar falan benim çok hoşuma gidiyor. Belladonna'da da aynı şekilde Signa çok yalnız kalmış bir karakter aslında ve bu gidişat içerisinde kendisine destek olan, işte arkasını kollayan, onun iyi olmasını isteyen tek kişi ölüm aslında ve onunla olan ilişkisini falan görmek keyifliydi bu kitapta. Devam kitabında olacakları da merak ediyorum ama henüz okuyamıyorum maalesef. Hemen bunu da kenara bırakıyorum. Aynı zamanda bunda da yine işte cinsellik vesaire yok. Ee, yeni başlıyorsanız çok şey yapacağınız, hani çok seveceğiniz, hani ileri seviyede işte benim gibi çok fazla kitap okuyan falan biriyseniz de yine keyif alarak okuyacağınız bir seri. Hemen şöyle kenara koyuyorum. Benim okuduğumdan beri ölüp bittiğim, her fırsatta önerdiğim ve yine önereceğim Kırık Bir Kalp e, serisi var. Şu şekilde gösteriyorum. Kırık Bir Kalp, Hiç Bitmeyen Masal, Gerçek Aşkın Laneti olarak üç kitabı çıkmış bir seri. Şimdi bu seri bilenler biliyordur. Caraval serisinin yan serisi olarak geçiyor aslında. Onun haricinde bu seriyle ilgili çok fazla Caraval'ı okuyama, işte Caraval'ı okumadan okuyamaz mıyım şeklinde bir soru var. Ben Caraval'ı okumadan bu seriyi okudum. Ee, bir sürü şeyi anladım. Hani kafamda soru işareti, ay bu ne acaba falan dediğim hiçbir şey olmadı. Çünkü yazar yine hani açıklayıcı şekilde anlatıyor burada. O yüzden işte soru işareti havada kalan bir nokta olmuyor. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım yani o şekilde de okuyabilirsiniz. Sadece mesela ben dönüp şu an Caraval'ı da okumayı düşünüyorum. Ee, bu kitabı okuduğunuz zaman ama Caraval'ın sonunda ve işte hikayenin içerisinde neler olduğunu anlıyorsunuz. Burada artık spoiler veriyor ilerisini anlattığı için. Evangeline Fox babasının antika dükkanında işte çeşitli masallarla, hikayelerle, mutlu sonlarla büyümüş bir kadın karakter. Ee, günümüzde ise kendisi birine aşık olmuş, evlenmeyi işte hayal ediyor onunla falan ama e, bu işin içine giren çeşitli sıkıntılardan kaynaklı, işte bu aşık olduğu kişinin başkasıyla evlenecek olmasından kaynaklı olarak Kupa Prensi'ne gidip bir dilekte bulunuyor bu işi bozması ve işte o erkeğin kendisine dönmesiyle ilgili. Onun ardından gelişen hikayeyi okuyoruz biz. E, Kupa Prensi'nin bu serseri serbest stili. Onun haricinde Evangeline karakterinin e, uslanmaz bir e, bayış, ba, Evangeline karakterinin uslanmaz bir sevgi pıtırcığı olması benim çok hoşuma gitti. Ee, mesela şey karakterler vardır romanların içerisinde, böyle işte Pollyanna gibi, işte saf salak, herkese böyle sevgiyle yaklaşan, ondan sonra kendine kazık atılmasına rağmen böyle <laughs> falan diye giden böyle tipler vardır. Baktığınız zaman Evangeline de aslında bağışlayıcı, işte ee, herkese karşı iyi niyetle yaklaşan bir karakter ama onun böyle asla böyle hani saf bir ruhu var ama salak değil yani. O gerçekten hani karşısındakine böyle iyi yaklaşırken bunu içinden geldiği için, işte kendi mutlu sonuna ulaşmak istediği için, kendisi iyi bir insan olduğu için yapıyor yani. O yüzden bunu okumak çok keyifliydi. Onun haricinde Jax karakterimiz var. Yani Kupa Prensi. Kendisi gerçekten harika bir erkek karakter. Mükemmel yani ve ikisinin arasındaki o naif, böyle slow burn tadındaki aşkı okumak falan çok güzeldi. Yine cinsel sahne içerisinde olmayan bir kitap. O yüzden hani küçük yaştakiler falan da, gençler, işte cinsel sahneden hoşlanmayanlar falan da rahatlıkla bu seriyi okuyabilir. Ee, arada böyle asla nasıl diyeyim işte aa seni seviyorum, ölüyorum, bitiyorum falan şeklinde ortaya dökülmeyen ama o gerilimi hissettiğiniz bir ilişki ve duygusallık olduğu için okuması çok keyifli bir kitaptı. Ayrıca yazarın, yazarın dili böyle çok masalsı ve işte siz böyle e, masal diyarlarında kırlarda koşuyormuş falan gibi hissettirecek şekilde olduğu için çok keyifli. Bence okursunuz, seversiniz diye düşünüyorum bu seriyi de. Geçmişe ait, yani eski zamanlarda çıkmış üç tane seriden bahsedeceğim. İlki Duman ve Kemiğin Kızı serisi. Şu şekilde göstereyim. Laini Taylor'ın üç kitabı çıkan bir serisi. Duman ve Kemiğin Kızı, Kan ve Yıldız İçi Günleri. Bu da Tanrı ve Canavarların Düşleri adındaki üçüncü kitabı. Şöyle gösteriyorum. üç kitaplık şöyle bir seri. Geri kalanını bırakayım. Şöyle ilk kitabını elimde tutuyorum. Şimdi bu seride olaylar şöyle gelişiyor. Ee, bu seride Karo adında bir kadın karakterimiz var. Kendisi kimeralarla bir, birlikte büyümüş, onlar tarafından büyütülmüş bir kadın karakter. İşte ailesini, çocukluğunu bilmem nesi falan filan öyle bir şey, hani ev ortamı vesaire falan öyle bir şeyi yok yani. Öyle bir geçmişi, öyle bir ortamı yok. Ee, kimeralarda belli karşılıklarla, belli bedellerle dilekler yaratan tipler. Hikaye şeyde geçiyor, Prag'da başlıyor hikaye. O yüzden hep böyle Prag'a gitme hayali içerisinde olmuşumdur bu kitabı okuduktan sonrasında. Kitap içerisinde böyle melankolik, karanlık, böyle dramatik, duygusal falan bir hava var yani. Çok severim öyle kitapları. Karo'nun büyüten bu kimeralarla Karo'nun arasındaki iletişimin kesileceği, yollarının ayrılacağı bir olay oluyor. Ee, melekler Karo'nun peşine düşüyorlar. Birkaç melek en azından. Bir tanesinin adı Akiva mesela. Ee, onun ardından biz Karo'nun işte ait olduğu işte o tür, kimeralar, melekler, bunların birbirleriyle olan ve işte asla bitmeyen savaşı ve işte ilerleyen hikayeyi okuyoruz. Karo'nun Zuzana adında bir arkadaşı var. Çok komedi bir tip. Erkek arkadaşı falan da var onun. İşte kızla olan arkadaşlıkları, ilişkileri vesaire falan çok iyi. Ee, kadın karakterin böyle şey, nasıl diyeyim, böyle deliliğe kaçık bir böyle özgür hali olan karakterler vardır ya. Kadın karakterin öyle bir tavrı var. Yani e, hayata karşı böyle işte rahat, çılgın kararlar alabilen, ondan sonra işte yalnız kalmış falan bir tip. Bunda da yine Allah'ım ne olacak benim bu yalnız karakter aşkım. Ee, yine yalnız kalmış ve işte kendisine gelen desteklere, duygusal şeylere karşı falan aslında böyle naif, işte aç, böyle yumuşak karnı o konu ama yine de tek başına güçlü olmaya çabalayan bir kadın karakter vardı bu kitapta da. Hikayenin devamında geldiği nokta, işlerin yine o slow burn tadında ilerleyişi benim çok hoşuma gitmişti. O yüzden çok sevdiğim serilerden bir tanesidir bu. Aşkın böyle iliklerinize kadar olduğu serilerden bir tanesi. Eğer okumadıysanız bence kesinlikle şans vermeniz gerekiyor. Sadece son kitabın e, bağlantı noktasında, yani en sona varış noktasında, hikayenin bitişinde biraz daha böyle yavaş olabilir miydi sorusu var. Ama onun dışında serinin her şeyini çok seviyorum. Onun ardından Artemis Yayınları'nın yakın zamanda yeni kapak, yeni baskı yaptığı bir seri var. Cinder Scarlet, Cinder Scarlet Cress Winter Uzak Yıldızlar şeklindeki bu seriyi şöyle kapaklarını göstereyim. Şu Cinder Scarlet Cress Winter, bu Uzak Yıldızlar'da ara kitap gibi düşünebiliriz. Ee, hemen kitapları kenara bırakıp ilk kitabı elime alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu seriyi yakın zamanda Artemis Yayınları yeni kapaklarıyla tekrar işte baskı yaptı ve satışa sundu. Çok güzel kapaklar. Şuraya resmini falan koyarım. Ee, bana bütün serinin yeni baskılarını hediye almak isteyen olursa da tabii ki kabul ediyorum <laughs> falan diyor. Neyse, e, bu e, Ay Günlüğü serisi diye geçiyor bu seri. E, bu serinin içerisinde bu peri masalları, işte o Cinderella, Rapunzel, e, Pamuk Prenses ve öteki kimdi? Kırmızı başlıklı kız Scarlet'ta. Onlarla ilgili böyle bir retelling gibi düşünebilirsiniz. Yani masal karakterlerinin birebir aynı olaylar olmuyor ama işte o hayatına giren kurt, ondan sonra işte bu ayakkabı ayakkabı prens falan, ee, işte o şeyde Rapunzel'de işte bir yere hapismiş oradan çıkmış falan gibi böyle çıkış noktaları aynı olan ama hikayenin çok başka şekillerde ilerlediği bir hikayeyi okuyoruz biz. Yani masal karakterlerinin bir araya geldikleri bir hikaye okuyoruz. Yeni başlayanlar için aşırı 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 uygun.
Kesinlikle tercih edilmesi gereken ve keyifli bir seriydi. İlk kitabımızda Cinder aslında Cinderella'yı temsil ediyor. Kendisi hiç böyle prensesvari bir tip değil aslında. Yani yine üvey annesi ve üvey kardeşleri falan var. Yine onlarla birlikte yaşıyor ama mekanik ustası ve herkesten saklamasına rağmen aslında cyborg, yani mekanik uzuvları olan bir kadın karakter. Ee, onun hikayesini okuyoruz bu kitapta. Her kitapta serinin işte ikinci, üçüncü, dördüncü kitabında işte Scarlet Crest vesaire gibi isimleri var. Her kitapta kitabın adına ait karakter bu hikayenin içerisine giriş yapıyor. Yani ilkinde Cinder'la başlıyoruz. İkinci kitapta Kırmızı Başlıklı Kız da bu hikayenin devamına giriyor ve bu karakterlerin hepsinin toparlandığını düşünün. Hikaye o şekilde ilerliyor. Dili çok basit bir kitap. O yüzden hani böyle masalsı bir olayı işte bir yandan macera, aksiyon vesaire tadında okuduğunuzu düşünün. Seri içerisindeki benim favori karakterim Winter'dı. Çünkü Winter biraz kafayı sıyırmış bir <laughs> karakterdi. Ve onun da böyle bir ya, ya ben ay umutsuz bir yalnız aşığı gibi Winter'da yalnız kalmış. Bu noktada biraz kafayı böyle kırmaya başlamış. Kötü niyetli olmayan ama e, çılgınlıklara da müsait bir kadın karakterdi. O yüzden en çok ben onu sevmiştim. Ama seri toplamıyla falan bayağı hoşuma giden serilerden bir tanesiydi. Bu seriyi de okumayanlara öneriyorum. Onun ardından son serimize geldik. Video aşırı uzun oldu. Son serimizde yabancı yayınlarından çıkan Elise Kova'nın Hava Uyanıyor serisi. Şöyle göstereyim. Bu da beş kitabı çıkmış bir seri. Ee, yanlış hatırlamıyorsam farklı karakterleri anlatan bir yan seri falan gibi bir şey de var sanırım. Şu ilk kitabımız olan Hava Uyanıyor. İkinci kitabımız Ateş Düşüyor. Sonra Toprağın Sonu, Suyun Gazabı ve Kristal Taç'la serimiz sonlanıyor. beş kitaplık şöyle koyayım. İlk kitabı yine size şöyle gösteriyorum. Ee, Vala adında bir karakterimiz var. Bu kitapta adı biraz tuhaf, yanlış okuyor olabilirim, emin değilim. Yaşadığı Solaris İmparatorluğu zafere bir adım uzaklıkta ve on yedi yaşındaki Vala'nın da kendisindeki bu keşfettiği güçlerle birlikte bu zafere ortak olması ve hani e, işi ileriye taşıması falan gibi bir şey söz konusu. E, Vala aslında bir kütüphaneci, kendi işte köşedeki sakin hayatında falan geçinip giden, böyle yaşayan bir kütüphaneci. E, günün birinde en güçlü büyücülerden birisi olan Prens Aldrich bir şeyden, nasıl diyeyim, böyle ölümden döndürüp kurtardığı bir e, olaydan sonrasında kendisiyle ilgili yeni şeyler öğreniyor. İşte e, daha öncesinde hiç keşfetmediği büyü gücünü fark ediyor ve e, kütüphaneci olmaya geri dönmekle büyü gücünü seçip yeni bir hayata atılmak arasında bir karar vermesi gerekiyor. Biz bunun sonrasında gelişen hikayeyi okuyoruz kitap içerisinde.
E, Vala ve Aldric'in hikayesini okumak, işte onların birbirleriyle ilgili o işte aralarındaki kimyayı görmek falan bana çok keyif vermişti. Hatta eğer bulursam şuraya bir tane fan artı var. Benim böyle e, ölüp bittiğim, bayıldığım bir fan artı var serinin. E, onu koyarım. E, yüksek ihtimal sizi de böyle şey yapar. Ben bir seriye bakayım falan diye böyle gaza getirir. Ben çok seviyorum çünkü o fan artı. Her neyse. Ee, hikaye içerisinde yetişkin içerik, cinsellik vesaire böyle bir şey yok. Ee, Prens Aldric karakteri biraz e, karanlık, serseri ama işte içerisinde çok kötü niyet falan barındırmayan, insanların biraz çekinip korktuğu falan ama e, böyle kötü bir karakter tiplemesinde değil yani. Çekinilen, mesafeli bir tip aslında. E, Vala'nın işte güçlü durmaya çalışması, kendisiyle ilgili karar vermeye çalışması, içinde bulunduğu durumda hayatta kalmaya çalışması falan e, okuması keyifli bir şeydi karakterdi. Ben sevmiştim yani. İlerleyen hikayeyi, sonraki kitapları falan okumak da keyifliydi. İşlerin geleceği noktalar falan bayağı iyi yani. E, bence bu seriye de şans verebilirsiniz. İşte fantastik güçler, e, elementler vesaire falan filan. Onların üzerinden ilerleyen falan keyifli bir seriydi. Ah, Aldric ve Vala'nın gidip fan artına bakacağım. Bir ara benim ekran koruyucumdu yani fan art o kadar. Ee, bu serinin son kitabını ben bir tek okumadım. Onu da okumak istiyorum ama ne, ne hangi ara okuyacağım yani kısmet bilmiyorum. Ee, onun haricinde serinin geri kalan dört kitabını okudum ve çok severek okudum yani. Bunu da şöyle kenara bırakıyorum. Ee, Ramazan ayı için size uygun bulduğum e, çeşitli kitapları önerdim. Ve içerisinden okuduklarınız, okumayı düşündükleriniz hakkında kafanızda soru işareti falan olanlar varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ramazan'da siz neler okuyorsunuz, neler tavsiye edersiniz onları da yazabilirsiniz. Belki onlar da yardımcı olur merak eden kişilere. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.